Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık kıvamıyla yapımı oldukça kolay, içerisine koyduğum ceviz sayesinde çok lezzetli ekmek tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz ekmeğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimize ilk olarak hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Yoğurma kabının içerisine iki su bardağı ılık suyu koyuyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. bir tatlı kaşığı şeker, yarım çay bardağı zeytinyağı. İsterseniz bu aşamada sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir paket mayayı ekliyorum ve spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Bu tarifimde beş su bardağı un kullandım. Unu azar azar kontrollü bir şekilde ekliyorum. Bu hamurumuz oldukça yumuşak ve ele yapışan bir hamur olacak. O yüzden sizler de ununuzu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Yoğurma kabının içerisine unumuzdan biraz daha ekledikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Bu arada tarifimdeki bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Spatula ile biraz daha yoğurduktan sonra içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz ekmeğiniz o kadar güzel ve yumuşak olur. Kalan unu da ekledikten sonra elimle güzelce yoğurmaya devam ediyorum.
Hamurumuzu dört dakika boyunca güzelce yoğurduk. Kıvamı da oldukça güzel oldu. İçerisine bir su bardağı cevizi ekliyorum. bir dakika boyunca da bu şekilde yoğuruyorum. Bu aşamada hamurun her tarafına cevizin gelmesine özen gösterin. Yoğurma işlemi bittikten sonra hamuru güzelce toparlıyorum. Serafresh yardımıyla hamurun hava almaması için kapatıyorum. Daha sonra üzerini kapatarak bir saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Bir saatin sonunda hamurumuz oldukça güzel bir şekilde mayalandı. Hamurun üzerine açtıktan sonra kesme tartıyla havasını alıyorum. Sizler de mayalı hamur yaptığınız zaman mutlaka havasını alın. Aksi halde mayanın tadını hissedersiniz. Tezgahın üzerine biraz yağ koyuyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Hamuru şöyle bir toparlıyorum ve elimle biraz açıyorum. Daha sonra uç kısmını içeriye doğru katlıyorum. Diğer kısmını da onun üzerine doğru katlıyorum. Tekrar katlayarak hamuru zarf haline getiriyorum. Bu sayede ekmeğimiz gözenek gözenek olacak, daha güzel kabaracak. Hamuru zarf haline getirdikten sonra tepsinin üzerine koymadan biraz daha açıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın.
Hamuru yeterince açtım. Borcamın taban kısmını sıvı yağ ile yağlıyorum. İsterseniz sizler bu aşamada tereyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra borcamın içerisine hamuru alıyorum. Tam borcama denk gelecek şekilde elimle açmaya devam ediyorum. Tepsiye yerleştirdikten sonra üzerini kapatıyorum. Bu aşamada tekrar mayalandırma işlemi yapacağız. Tepsi mayası geldiği zaman daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Üzerini kapatıyorum. on beş dakika boyunca tepsi mayasının gelmesini sağlıyorum. on beş dakikanın sonunda hamurumuzun tepsi mayası geldi. Üzerini açıyorum. Kesme tartını güzelce yağladım. Bununla küçük parçalar halinde kesiyorum. Bu aşamada hamurunuzu istediğiniz ölçülerde kesebilirsiniz. Ya da hiç kesmeden bütün bir şekilde de koyabilirsiniz. Bu tarifimde bir adet yumurta kullandım. Sarısını beyazından ayırmadım. Yumurtayı güzelce çırpıyorum ve ekmeğimizin üzerine sürüyoruz. Ekmeğin üzerine yumurtayı sürerken yavaş hareketlerle sürün. Hamurun mayasını söndürmeyin. Fırınımızı da yüz seksen derece alt üst ayarı açtık. Ekmeğimizi sıcak fırına koyacağız. Hazırlamış olduğumuz ekmeği sıcak fırına götürüyoruz. kırk dakika boyunca ekmeğimiz güzel bir şekilde kızardı. Fırından çıkartır çıkartmaz ekmeğimizin üzerini kapatıyoruz. Böylelikle ekmeğimiz yumuşacık olacak. on on beş dakika boyunca ekmeğimizin üzeri kapalı bir şekilde durdu. Sizlere bir de bu güzel ekmeğin kıvamını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi oldukça yumuşak ve çok lezzetli gözüküyor.
Daha önceden kesmiş olduğumuz bölümlerden tekrar bir kesme işlemi gerçekleştiriyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Yumuşacık, içerisine koymuş olduğumuz cevizle çok lezzetli ekmeğimiz hazır. Bu ekmeği yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu leziz ekmeğin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.